Şarkı ne olursa önerir misiniz?
Ee,
Biz yetmişler, seksenler.
Bir parça çalarsınız sevinirim.
Şu an
Ben şu anda kalmak istiyorum.
Dans la Forêt en Feu.
Acil Servis grubunun solistiyim.
Ceza benim arkadaşım.
O daha yaşı tutmaz onu.
Very famous in Russia. Just
Belki şey olabilir.
Herkes biliyormuş gibi hissediyorum.
Zor bir soru sordu.
Müzik olarak.
Evet.
Ha, olarak.
K, T, S, A.
Kısaca tanıyabilir miyiz tek tek?
Ee, Nil ben.
Lila, on yedi yaşındayım.
Ben de.
Şöyle, e, dijital platformlar sürekli popüler grupları ve şarkıları önerdiği için e, biz insanlığa ve gençlere, seyircilerimize armağan olarak az bilinen, sizin için hani belki de denizden kalma, belki bir yerde denk geldiğiniz, çok sevdiğiniz ama kimsenin bilmediği, az dinlenmiş birkaç şarkı veya grup aklınıza gelirse önerir misiniz?
Limp Bizkit, Korn. O ikisini daha çok dinliyorum ben şu anda. Limp Bizkit'in Nookie şarkısını çok seviyorum. Turn It Up Bitch. O da güzel. Biraz küfürlü oldu ama sıkıntı olmaz umarım.
Ee, yani ben çok böyle bilinmedik şarkı biliyorum diyemem. Benim annemin plak koleksiyonu var. Binden fazla plak yani koleksiyonu yapıyor. O yüzden o böyle bilinmedik şeyler daha çok çalıyor. Ama ben yani böyle çok bilmediğim bir şey, yani şimdi bunu bilmiyorum desem o çok biliniyor. Ama ben Pulp çok seviyorum grup olan. Ha. Disco iki bin var. Onu çok seviyorum.
Ben bir tane daha ekleme yapabilir miyim? Ee, Neutral Milk Hotel'i de çok seviyorum ben.
And steaming yourself in the warm shower spray.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Benim eklemem.
Ben de seninkini biliyordum. Tamamdır.
Sağ olun.
Who's talking to time?
Merhaba.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, Nil ben. <laughs> Aslında ben çok farklı bir şarkı önereceğim. Ee, çok eski bir şarkıcı, Mısırlı Abdülhalim Hafız'dan Kariyetül Fincan'ı dinlesinler isterim. Ee, başka İlhan İrem seviyorum. Bence İlhan İrem'in bütün şarkılarını dinleyebilirler.
Özellikle bir şarkı.
Ee, diyemeyeceğim özellikle. Hepsini dinleyebilirler yani.
Ola ki günün birinde gemiler döner geriye, kimin için yolculuklar.
Müzik olarak, kanalı olarak. Abi, Söyledim mi?
Söylüyorum. Türkçe olarak söylüyorum. Öztürk diye biri var doksanlı yıllardan. Hatta Güneş Sensiz Doğacak diye şarkısı süper bir şarkı.
Özellikle onu, ter- onu tercih etsinler.
Tamam, ben kendi önümden güzel bir şekilde görüyorum.
Ondan sonra ikincisi Grizu diye bir grup vardı o zamanlar. doksanlı yıllarda.
Esma'ya da yollarsan geldi mi?
Hatırında olan bir şarkı var mı?
Gir Girizu. Girizu, e, bütün bunlar düş.
Zabapsi, zap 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 zap
Bütün bunlar düş. Bütün bunlar düş.
Süper bir şarkıdır.
Abi çok iyisin.
Aynen.
A, S, A, H, A, Kum,
Başka?
Yabancılardan söyleyeyim bir tane.
Çikan, kum, kum.
Joy Division diye bir grup vardır.
Geliyor mu?
İngiliz.
Tamam. Nasıl yüksekliği?
Onu pek bilmezler aslında. Bilen bilir de Ian Curtis onun solisti erken yaşta öldü gitti intihardan.
Hey ya, hu, a. Tamam.
Onu dinlesinler. Bir de Brigitte Bardot dinlesinler.
Bir tanesinden ses gelmiyormuş.
Hangi şarkısını?
Ya Fransızcam iyi değil orası.
Tekinden geliyor, tekinden gelmiyor.
Pourtant c'est lui que tu veux et tu m'oublies peu à peu.
<laughs> İsim olarak söylemeyeceğim ama Brigitte Bardot biliyorsun film yıldızıdır.
Güzel geliyor. Hey ya, hu, ha.
Mırıldanabilir misin peki?
Evet.
Ya yok o kadar. İşte bunlar aklıma geldi geleyim söyleyeyim dedim.
Şu anlara tanıklık eden arkadaşlar.
Abi çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çok memnun oldum.
Aslında bu anlara
Memnun oldum.
İnşallah tekrar
tanıklık etmememiz
Karamürsel,
geliriz.
gerekiyordu ama
Karamürsel'e gelirsen Barış Büro'da da Fuat diye
Gelirim, uğrarım.
ne yapalım?
biri vardı uzun saçlı diye falan.
Evet.
O anları bas gitar falan çalıyor.
Kirli çamaşırlarımız sizin önünüze serili.
Sen gelirsen uğra bana.
Ee, son dönemde özellikle beni etkileyen bir müzisyen var. İzmirli bir müzisyen Ege Yağız. Ee, onun şarkılarından bir Düşün ki'yi öneriyorum öncelikle.
Beklerken gece bugün düz ararken of nasır tuttu parmaklar, kelimelerden arınmış saf sular var önümde, kimisi mecbur nefes.
Sanatçının e, hem iç dünyasına açılan böyle resitatif e, sözleri yoğun bir şarkı olarak. Bir de e, Ege Yağız'ı sen de bu arada biliyorsun, bir önerin olur mu?
Aynen ben yok ben başka birini önereceğim.
Ha, tamam. O zaman ben Ege Yağız'dan belki bir de e, özellikle genç dinleyicilerimize Beynim isimli parçayı önerebilirim.
Geçti mi acaba son kullanma tarihim? Sen de eğer mutluluğu arıyorsan dön de içine bak.
Orada bence kendi ruhlarından bir parça bulacaklardır.
Ben Mercedes Sosa'yı önermek istedim. Arjantinli. Onu hep bizim Sezen Aksu'muz gibi düşünüyorum ben. Ha, onun herhangi bir şarkısı ama e, Pájaro Libre düşündüm.
Como un pájaro libre, de libre vuelo, como un pájaro.
Gracias a la Vida olabilir yine. Ama herhangi bir şarkısı yani Mercedes Sosa demek istiyorum ben de. Teşekkür ederim.
Gracias a la Vida'dan bir kıble okumak ister misin? Şarkının isminin bölümünü oku ya. Tamam.
Kadıköy Plak Günleri'nden bildirdik. Hoşçakalın.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel önerdiniz. Ben çok
Ben Muzaffer Gümüşsu. Ee, Standart F M'de radyo programcısıyım. Toprak Sırları isminde bir programım var. Onun dışında profesyonel D J'lik yapıyorum. Plak çalıyorum genelde. O yüzden de buraya uğramak istedim. Tabii direkt albüm önereyim hatta. Noah Gundersen Ledges albümünü herkese öneririm.
Trying to be a better man for you.
Folk, folk rock seven, country seven herkese. O kadar az bilinen değil ama Beach House'un Bloom albümünü de çok severim. Herkese öneririm. Ee, başka? War on Drugs, Lost in the Dream.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Adım Bilge.
Sizin için özel olan bir şarkı veya grup önerir misiniz?
O kadar çok ki.
Ne kadar aklınıza gelirse.
Cure, Lullaby. Ee, Depeche Mode. Ş- e, şey, Free Love.
Didn't catch, no strings attached, just free love.
Queen. Şarkının adını anımsayamadım şimdi. Le Radio Gaga.
Radio what's new? Radio, someone still loves you.
Ha, Radio Gaga. Lady Gaga. <laughs> Madonna. Madonna. Frozen. Evet. Ha. La Isla Bonita.
Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be.
Türkçe. Metin Arolat var. Yakında kaybettik biliyorsunuz. Onun bazı şarkılarını severdim. İşte Kabul Et Kalbim.
Kalbim, kabul et kalbim.
Ee, bir şarkısı daha vardı. Telefonumda kayıtlı, bakabilir miyim?
Ben buraları keserim. Duyuluyordur bence ya. Yani bu...
Ee, silinmiş.
Başka aklınıza gelen varsa?
Türkçe. Yani çok kişi bilmez. Çok eski olduğu için bilmez. Yani yeni jenerasyon bilmez. Sultan Yegah mesela. Evet ha. Yani yeni, yeni jenerasyon bilir de bazısı bilmeyebilir. Şimdi, e, Türkçe'ye mi devam ediyorum?
Aynen.
Tamam. E, Zeki Müren, Erol Evgin.
Ama hangi şarkısı?
Zeki Müren'in. İşte benim Zeki Müren.
Bir zamanlar içimde bin hatıra var. Herkes hayatını yaşar.
Dertli gönüllere giren işte benim Zeki Müren. Ee, Erol Evgin'in de Gel Sen Ne Çektiğimi Bir de Bana Sor.
Peki onu biraz mırıldanır mısınız?
Onu mu? <laughs> Gel sen ne çektiğimi bir de bana sor. Sensiz yaşamak neymiş bir de bana sor. Evlerin ışıkları bir bir yanarken bendeki karanlığı gel de bana sor.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Dostlar oturmuş kır kahvesinde, bir ben uykusuz, bir ben huzursuz, bir ben çaresiz.
Bir grup var şu anda aklımda ama bin dokuz yüz yetmişlerden kalma. Adı hemen gelmiyor şu anda aklıma. Siyahi arkadaşlar. Bir, e, yani birkaç sene ortalığı e, funky kültürüyle falan ortalığı salladılar. Ama şu anda adı aklıma gelmiyor. Çok acayip.
Belki
Dove. Mesela Dove diye parçaları vardır mesela. Dove.
Saymande mi ne bu?
Nasıl telaffuz ediliyordu biliyor musun? Saymande. Simande mi? Simande. Bunu koyabilirsin. Bunu çok seviyorum ben. Bu çok ayrıksı. Yani Simande ya da Saymande. İşte İngiliz e, topluluğu. Hala da mevcutlar. E, geçen senelerde, hatta geçmiş sene galiba konsere geldiler filan. Yeniden toplaşıp. Yani müthiş. Funky'nin kralları, gerçek kralları onlar yani. Çok bilmiyorlar ama dünyada. Öyle araştırdım, öyle gördüm. Onları keşfetme çok memnunum. Ondan yani bir parça çalarsanız sevinirim. Eyvallah.
Seviyorum. Ağır şarkıları.
Onu dinleyip de duygulanmayacak adamı da...
Yarı Türk'üm, yarı Avustralyalıyım.
Pedazo del alma.
Fuck me, man. <laughs> I don't know if I should say that on T V.